Ek Hazaaron Mein Meri Behna Hai.
Aferin oğlum. En büyük zaferini kazandın. Cesval'e karşı durmak ve kazanmak büyük bir başarı. Torunumla gurur duyuyorum.
Tebrik ederim oğlum.
Sağ ol anne.
Baba, Jevika şans getirdi. O gelince Viren çok büyük başarı elde etti.
Kesinlikle doğru. Viren sadece güzellik değil, uğur da getirdi.
Abi?
Virenciğim, dava ne kadar sürdü?
Evet. Ee, galiba iki buçuk saat.
Aman tanrım, iki buçuk mu? Artistler bile dizilerde bu kadar çok tartışmıyorlar. Yani bu kadar uzun sürmüyor, öyle değil mi baba?
Sorun değil. Çünkü o çok yetenekli ve güçlü, öyle değil mi?
Mükemmel.
Mükemmel.
Ben hemen geleceğim.
Abi, biraz konuşmak istiyorum.
Hı? Şimdi mi?
Evet.
Ama...
Hadi lütfen gel. Hadi, hadi gel gel.
Hey, dur.
Sen evlisin, tamam mı? Davayı da kazandın. Moralin niye bozuk? Ne oldu? Ne oldu söyle.
Boş versene. Sana ne söyleyeyim?
Bu ne anlama geliyor? Kime söyleyeceksin ki?
Kimseye.
Abi, ben senin tek kardeşinim. Bana söylemeyip kime söyleyeceksin ha? Tabii ki bana.
Ya mesele şu ki Jevika ile evlendik ama ama şimdiye kadar yani biliyorsun işte.
Evet. Ha. Ne? Seni anlamıyorum. Yani ne oluyor abi?
Ne anlamadım.
Sus, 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 sessiz ol.
Ne, ne? Abi, eğer bunu büyük babam öğrenirse seni birden kesinlikle parmaklıklar ardına böyle çiu gönderir.
Sevgili kardeşim, bu eğlence için değil.
Hı?
Yani Cevika'nın hakkımda ne düşündüğünü hiç bilmiyorum. Herkese zamanım var, ona yok.
Abi, üzülme. Ben buradayım. Seninle yengemin endişelenmesine hiç gerek yok, tamam mı?
Ne yapacaksın?
Bunu ee, şey yani hiç düşünmesen. Sen keyfine bak, yani anlatacağını düşün. Sadece rahatla. Ben o zamana kadar bir şeyler ayarlayacağım.
Hey dur, dinle bak.
Hemen geleceğim.
Acaba Jevika nereye gitti?
Viren.
Evet, evet büyük baba. Ee, geliyorum.
Torunum aynı prenses gibi görünüyor.
Teşekkürler babaanne, teşekkürler.
Hey, cadı, senden bahsetmiyorum. Ben Çevika'dan bahsediyorum.
Anne, Jevika zaten çok güzel. Bir de gelinlikle daha güzel görünüyor.
Sakın ablama kem gözle bakma.
Hey!
Bak Manvi, burada herkes gelini övüyor. Böyle demişken Çevika'ya bakınca ben de birdenbire o güzel kendi günlerimi hatırladım. Ben gelinken, o güzel gelinliğimle geldiğimde beni gören herkes bana ne dedi biliyor musun? Herkes bana bir güzellik kraliçesi gibi göründüğümü söyleyip durdular. Hep bunu söylediler.
Hayır, kesin kayınvalidesi bir yerlerde meşgul.
<laughs> Bak anne, bu arada size saygımdan ve utancımdan yüzümü peçeyle böyle kapatmıştım. <laughs>
Çirkin ördek yavrusu kendini kuğu sanıyor. <laughs> Bak, ben gelin olduğumda o kadar güzeldim ki herkes bana bakardı. Ama maalesef deden fotoğrafa izin vermedi. Yoksa ben size ne kadar güzel olduğumu gösterirdim.
Aa babaanne, benim yerime hemen sen kendini övmeye başladın. Bu arada hiç unutma, ben senin en güzel gelininim.
Gelinim sen güzelsin diye kocaman bir yalan söylememe gerek var mı? Söyle bakayım bana.
Yeter! Yeter, albümü bana ver. Kim güzel de ona karar verin. Ama bu evdeki en güzel gelinin kim olduğunu biliyorum.
Kim?
Kim?
Kim abla?
Tabu.
<laughs> Evet. Abla ben gelin değil damadım. Damadım ben. Anne baksana şuna. Baksana şuna.
Viren oğlum, sen böyle çalışmaya devam et.
Evet.
Bir gün ünlü bir avukat olacaksın.
Evet büyük baba.
Evet, başarılı bir avukat olacak ve partiler yapacak. Baksana abi, zaferin için müvekkilin seni ve karını yemeğe davet etti.
Bu güzel bir fikir. Jevika da kendini iyi hisseder.
Bence de çok iyi olur. Beni dinle. Müvekkilinle bugün bir parti yapın. Ondan sonra zaferin için ben büyük bir parti vereceğim.
Peki büyük baba. Virat, E, seninle konuşmak istiyorum.
Evet.
Gel hadi.
Ne oldu?
Hadi. hadi Gel hadi hadi.
Ne oldu? Abi.
Gel dedim. Bana şunu söyle. Yemeği evde de yiyebiliriz. Büyük bir şeye gerek yok.
Abi, burada sadece suçluları düşünebilirsin. Akşam yemeği bahane. Gerçek adres Samsung Resort. Senin ve yengem için ayırdığım dört numaralı suite oda. Tek bu değil. Suite'i de çiçeklerle süsledim. Git ve şimdi hayatını yaşa, eğlen.
Akıllı kardeşim benim. Biliyordum, çok fenasın.
Hey siz, bu harika. İki kardeş de çok mutlu görünüyor. Neler oluyor peki?
Aslında mesele şu ki Virat zaferimin mutluluğunu katladı. Çabuk hazırlan, gidiyoruz. Yani Sıvakpuri'ye. Müşterilerim orada kalıyor. Yemeğe evlerine gidiyoruz.
Peki.
Ee, bu kıyafetle mi?
Aa, hemen değiştireyim.
Yani?
Sağ ol.
Ablam ve eniştem dünyanın bir numaralı çifti. Swamini teyze. <clears throat> Teyzeciğim, ablamı çok mutlu edeceğinden adım kadar eminim. Çünkü bu ailenin geleneği değil, aynı zamanda ideali. Haksız mıyım? <gasps> Virat, eğer sen olmasaydın asla nikaha gidemezdim. Beni gelip aldın ve o nikaha götürdün. Çok teşekkürler. Başka bir şey yok. Abla, kayınvalidenin yanında çok mutlu görünüyorsun. Sanki onu yıllardır tanıyormuşsun gibi. Onlarla hep böyle mutlu ol. Ama abla, bizi sakın unutma, olur mu?
Şansın seni her defasında benim elimden aldı. Ama bu defa kimse seni kurtaramaz Bay Viren Singh Vadira.
Ablamı arayacağım, bizi unutmasın. Hayır, hayır. Aramak yok. Ablam önemli değil ama o kadın ben arayınca sinirleniyor, biliyorum. Telefonu Swamini teyze yerine büyük baba açarsa olmaz olmaz, kavga çıkar. Virat!
Kim arıyor acaba? Oo, Bayan Chaudhry.
Buyurun Bayan Chaudhry. Nasıl yardım edebilirim?
Ablam nasıl?
Ne? Bu kadar kibar olmamalısın. Beni arayıp sonra ablanı mı soruyorsun? Bari bana yalandan bir selam verseydin.
Konuşmak bedava değil. Ve gereksiz selamlarla zaman harcamak istemiyorum ben.
Seni kurnaz, beni kıskanıyorsun değil mi? Ablan artık resmen benim yengem.
Aman tanrım, kontör bitiyor. Bakiyem kalmadı. Çabuk anlat lütfen hadi.
Ablanın hiç vakti yok. Biliyor musun?
Ha?
Bugün abimle yengem için harika bir oda ayırttım. Mini bir balayı diyelim. Yani lütfen onları rahatsız etme. Onlar bugün çok meşgul.
Balayı mı?
Evet.
Vay canına ablamla eniştem. Bu fikri beğendim işte. Senin beyninin olmadığını sanmıştım ama birazcık var. Yani ablam için bu kadar şey yaptın ve ben de senin için bir şeyler yapmalıyım.
Evet.
Peki ne yapacağım? Senin için Rishikesh'te iyi bir kız ayarlayayım mı? Söyle bana. Hintli mi olsun, yabancı mı? Hep konuşur. Hey hayatım, seni seviyorum. Nasılsın? Alo? Utandın mı? Söyle.
Bak Manvi, bu konuda konuşmak istemiyorum.
Bu konuda konuşmayı çok seviyorum. Söyle. Söyle dostum. Telefonu kapattı. Telefonumu kapattı. Güzellik yarışmasını kazanmış gibi tavır sergiliyor. Sanki aklını kaçırmış gibi. Seveceği kişi de deli olmalı. Nasıl bulacağım?
Seni seviyorum Virat. Sen de beni seviyor musun?
Seni seviyorum Maya. Seni gökyüzündeki yıldızlar kadar seviyorum.
Viren,
Hı?
akşam yemeğini nerede yiyeceğiz acaba? Şehirden çok uzakta, ıssız bir yoldayız.
Aslında akşam yemeği için müşteriye gitmiyoruz. Yani şey, e, Virat bizim için bir süit ayarlamış. Oraya gidiyoruz. Doğrusu mesele şu ki ben ne zaman evde olsam birileri rahatsız ediyor. Bu Virat'ın fikriydi ama ben de çok beğendim.
Dur Virat. Sakin ol. Abim. Abim otele vardı mı? Sorayım.
Hey, Virat arıyor. Söyle Virat.
Ajan Viren'i aradım. Ee, otele vardın mı abi?
Ee, hayır dostum, daha yoldayız.
Abi hızlansana. Vaktini yolda mı harcayacaksın? Otelde ne yapacaksın?
Evet doğru. Haklısın. Kapattım hadi.
Tamam. Tekrar arayacağım. Görüşürüz.
Güle güle.
Viren, araç kullanırken telefonla konuşulmaz.
Ee, üzgünüm. Biliyorum. Ama bu son.
Manvi. Alo?
Alo, abla otelde misin?
Nereden öğrendin?
Bunu bana Virat söyledi.
Hayır, hala yoldayız. Az kaldı.
Hala otele varamadınız mı? Abla sıkıcı olma, tamam mı?
Sus!
Keyfine bak.
Görüşürüz.
Pekala. Manvi ne diyor?
Um, hiçbir şey.
Bayan Chaudhry neden tekrar arıyor acaba? Alo?
Normalde yüzüme telefonu kapatanları bir daha asla aramam. Teşekkür etmek için aradım. Çünkü ablamla eniştem için balayı ayarladım. Bir de ablamla eniştemi arayıp şans diledim.
Bak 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 bak. Yeter artık, yeter. Çok konuşuyorsun. Neden onları arıyorsun ki? Eğlenmeye gittiler. Lütfen onları arama. Ayrıca beni de rahatsız etme.
Zaten seni aramakla ilgilenmiyorum. Alo? Tekrar kapattı.
Ne oldu?
Bilmiyorum. İnip bir bakayım. Lanet olsun. Aslında şey, arka lastik patlamış. Yedek lastiği çıkaracağım.
Tamam. Ne oldu?
Yedek lastik yok. Şimdi ne yapacağım? Sen arabada kal. Ben yardım için etrafa bir bakacağım.
Tamam.
Viren, kapı açılmıyor.
Ne? Ah, hayır. Araba anahtarları içeride. Sanırım otomatik kilit.
Ne yapacağız?
Bir dakika. Ben bir Virat'ı arayayım. Virat.
Evet abi. Oteli nasıl buldun? O müthiş, öyle değil mi?
Aa, bir sorun var dostum. Yolda lastik patladı. Bir de anahtarları içeride unuttum. Araba kilitlendi.
Oh hayır, e, şimdi neredesin?
Şu an yoldayım.
Ee, şey onu biliyorum, yoldasın yani adres ne adres?
Aa, şu anda Delhi Chandigarh yolundayım. Bir kulübe var. Üç kilometre ileride. Burası çok ıssız. Bizi alman gerekecek.
Hey deli abiciğim. Yoksa romantizm için daha iyi bir yer mi var?
Bay Virat.
Tamam abi, Virat burada. Merak etme. Ben geliyorum. Bir de senin acelen var. Benim değil. Yani geç gelirim. Tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz.
Virat ne dedi?
Ee, hiçbir şey. Ee, birazdan burada olur. Çok yağmur yağıyor. Bak, orada ışık yanıyor. Belki yardım ederler. Hadi.
Viren, ama burada kimse yok.
Öyle mi? Sen varsın. Ben varım.
Ben de onu diyorum. Bizden başka kimse yok burada.
<laughs> Tamam, şöyle yapalım. Büyük babamı, annemi, halamı, herkesi çağıralım.
Hayır. O yüzden söylemedim. Yani diyorum ki
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.